Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün otuz Haziran iki bin yirmi iki Perşembe Ankara At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek için bin abone olmak için herkes abone olursa çok sevinirim. E, abonelik desteklerinizi bekliyorum. Düne gelecek olursak İstanbul'da e, zaten çok son iki programdır İstanbul'da ciddi ikramiyeler veriyor. Dün de seksen beş bin lira verdi. E, biraz da şanssızlıklar oldu diyebilirim yani. Girl Gone Bad haricinde çok başarılı bir tahmin olmadı ama Azamat çok gerilerden sonradan çok açıldı. Aslında gelecek vaat ettiği konusunda görüşlerimi yanıltmadığını düşünüyorum. İlerleyen yarışlarında çok etkili performanslar olacaktır. Pelendido'yu biraz daha geniş şablonlarda önerebilirdim ama ilk ayaktaki tayı zaten hiçbir şekilde önermezdim yani. Ya hepsini yazardım tay koşusu diye, ancak o şekilde belki bilebilirdim. O, zaten o koşuda gidince Mübariz koşuyu burun farkıyla kaybetti vesaire. Biraz da şansa ihtiyacınız oluyor tabii ki. Ankara'da birden fazla tek adayımın olduğu bir program var. Siz tercihlerinizi yaparak yorumlardan hareketle ya da sıralamayla kendi eklentilerinizle tek tercihlerinizde bulunabilirsiniz. Ben bir tanesini seçtim. Diğerlerinde artık karar sizde. Değiştirerek de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi devam edebilirsiniz. İlk ayakta bin dört yüz metre için pistte üç yaşlı İngiliz taylarının mücadelesi var. Ben son koşusunda küçük ve misli kuponlar için tek olarak başlayacağım. beş numaralı Uncle Paşa son koşusunda neden önde gittiği konusunda hiçbir fikrimin olmadığı. E, o gün de banko önermiştim bu atı, tayı. E, yani kısa sprintini önde giderek resmen yedi bitirdi. E, bu sefer benzer hatayı yapmazsa beş numaralı Uncle Paşa'nın koşuyu kazanmasını bekliyorum ben. E, ama bazen hatada ısrarcı olabiliyorlar. Yani bana göre hata. Belki de doğrusu budur ama ben kısa sprint olduğu için e, bekleme, yakında bir bekleme yapıp o kısa sprintili liderle alıp koşuyu bitirmesini beklerim açıkçası. Benim bu, bu tarz bir taydan beklentim bu olur ama son koşusunu önde gitmeyi tercih etti. Eğer benzer hata yapmazsa ben bu kez koşu kazanmasını bekliyorum. Ki çok önemli bir rakibe geçildi. Ve hala kazanmaya devam ediyor Toros Kartalı. beş numaralı Uncle Paşa Müslüm Çelik idaresinde ilk şansı hak ediyor. dört numaralı Bangır Bangır ilk ciddi rakip olacaktır. Son koşusunu kazanırken e, çok beğendim. Adana'da sanıyorum kazanmıştı ve çok fuleli ve güçlü bir şekilde potaya girdi. E, iyi de bir kumaşı var. Yine etkili bir performans ortaya koyabilir. Uncle Paşa'nın hatası, hatalı koşması halinde, eksik koşması halinde devreye, bilecek, devreye girebilecek ilk isimlerden bir tanesi. üç numaralı Gambaro e, Toros Kartalı ile mücadele etmiş bir isim. İlk üçten hiç düşmüyor. Çok başarılı performans ortaya koyuyor. Üzerinde de Vedat Abiş, Vedat Abiş olduğu için kesinlikle bu koşuda da şanslı isimler arasında gözüküyor üç numaralı Gambaro ki kalite anlamında diğer rakiplerinden çok fazla eksiği yok. O da çok kaliteli bir isim ve Vedat Abiş de şanslı olacak. Son olarak da altı numaralı Harlan Draka son koşusunu kazanırken çok beğendim. Ee, zaten Luna Lovegood'un anne kardeşi, hatta tam kardeşi olabilir Luxor'lu sanırım. Ee, çok kaliteli bir kumaşa sahip. Aksiyonları gayet güzeldi. Sonlarda böyle ayak değiştirip farkı açarak gitti. Rakiplerine göre çok da büyük bir kilo avantajı var. Ben e, bu dört isim arasında geçmesini bekliyorum. Uncle Paşa'yı riske edebilirsiniz. Çılgın oynayanlar, böyle daha küçük oynayanlar için tek olabilecek bir isimdir. Sıralamam beş, dört, üç ve altı olacak. beş çizgi dört, üç, altı. Çizgileri de söyleyin diyenler oluyor. Onlar için de söylemiş olayım. E, ikinci ayağa geldiğimizde üç yaşlı Arap atlarının bin iki yüz metre kum pistteki maiden mücadelesi. E, zor sayılabilecek bir yarış açıkçası. Bu tarz koşularda bir anda parlayan isimler olabiliyor. Ben mümkün mertebe değerlendirmelerimde bulmaya çalışacağım. on numarada Taşpınar. Bir Kaysbert temsilcisi ve e, ilk yarışındaki ikinciliği gayet başarılı. Kum pistte daha etkili koşabilir. İdmanda fena gözükmüyordu. Yani idmanda zaten Kaysbertler çok fazla şey göstermiyor ama sağlık anlamında iyi gözüküyordu. on numarada Taşpınar. E, Kaysbert oluşuyla benim favorim olacak bu koşuda. İnatçı. Yanına at geldiğinde farklı koşuyor bu taylar. O yüzden ilk şans onda. üç numaralı Çiçek Hanım. E, bir kez koştu ve o yarışındaki güzel bir ikincilik aldı. E, İdman'da da fena gözükmüyordu. Apranti avant, Apranti'den dolayı bir kilo avantajına gitmişler. Kum pist performansı tamamen soru işareti ve biraz da fiziksel anlamda küçük bir tay olduğu için de şüphelerim var ama bakalım kum pistteki yarışını görmek lazım. E, etkili bir yarış koşabilir. on iki numaralı Yavuz Hanım çok fiziksel anlamda çok beğendiğim isim ve son koşularının tamamında neredeyse iyi koştu. E, iyi bir kumaşı var bana göre ve son koşusunda da gerçekten aksiyonları gayet güzeldi. Son anda böyle geçildi yanlış hatırlamıyorsam. E, son çim yarışında. Kum pistte etkili bir performans ortaya koyabilir. Kapalı kutu isimlerden bir tanesi ama formuyla bence mutlaka bir yerlere girecektir. E, ben ilk üçte ilk dörtte mutlaka göreceğimizi düşünüyorum. Daha sonrasında on bir numaralı Turmatra. E, onun da son koşusundaki ikinciliği çok başarılı. E, yine bir önceki koşusunda da bir ikincilik aldı. E, bir idman görüntüsü görseydim çok daha net konuşabilecektim ama at kaliteli. Yani Sakarbaşı'nın yavruları da yani babası aya bakan, aya bakan gibi iyi taylar veriyor. Fiziksel anlamda güçlü taylar veriyor. E, bu da onlardan biri olabilir. Turmatra gerçekten beğendim. Şanslı olacaktır. Son olarak da yedi numaralı Mehlika abla çok iyi bir tayla çalışmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ve onlar gerçekten güzel bir şekilde mücadele etti. Kum pistte farklı koşmasını bekliyorum açıkçası. E, son koşusunu fazla ölçü almıyorum. At kaliteli, yani yarışların henüz isteneni veremedi ama Müslüm Çelik'in üzerinde bir ısrarı var. Tay bence kaliteli ve kum pistte farklı koşabilir. Bir kez daha denemekte fayda var. Mehlika ablada bir kumaş var yani. Bu koşuda da sıralamam on, üç, on iki, on bir ve yedi olacak.
Evet, üçüncü ayağa geldiğimizde handikap yirmi bir, üç, handikap yirmi bir, üç, üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum pistte bir mücadelesi olacak. Bana göre günün en zor koşusu bu yarış. Yani mümkün mertebe at yazacağım ben. Sadece idmanda beğenmeyip yazmadığım iki isim olacak. Gerisini e, hepsini yazdım. E, sıralama dahilinde önermeye çalışacağım. Bir numaralı Perikles çok beğendim. Ee, özellikle arka arkaya kazandığı yarışlarında, özellikle son kazandığı yarışında inanılmaz bir sprint attı. Son koşusunda çok zorlu rakipler arasında koştuğu için e, derece yapamadı. yedinci oldu ama at idmanda da yere basmıyordu adeta. Bir numaralı Perikles mutlaka ve mutlaka bence olmalı. Çok çılgın oynayanlar tek dahi geçebilirler. Yani bu at kilodan, yani bu tarz koşularda ben kilodan ve aprantiden dolayı tek önermiyorum ama e, çok çılgın oynayanlar belki tek olarak değerlendirebilirler. Çünkü çok etkili bir sprinti var. Sevdiği pist ve mesafe her şeyle yine yani. E, sadece kilo dezavantajı var. Onu atlatabilirse ben formuyla çok iyi olduğunu düşünüyorum. E, rakiplerinde dezavantajlı rakipleri var bana göre. Mesela Palavan kalitesi var ama otuz dokuz gündür bir idman görüntüsü yok vesaire. Bir sıkıntıları olabilir. Ben bir numaralı Perikles'e ilk şansı veriyorum. üç numaralı Yavuz'um. E, grubun en istikrarlı koşan isimlerinden bir tanesi. Son koşudaki altıncılığı ters pistte. E, Ankara pistinde daha etkili koştuğunu düşünüyorum açıkçası ve e, sürekli iyi koşuyor. Yani e, neredeyse kötü koştuğu bir yarışı yok. Bu tarz koşularda istikrarlı koşan atlar e, genelde başarılı olabiliyor. üç numaralı Yavuz'un da e, belli bir kalitesi de var. O yüzden ikinci sıradan ona şans vereceğim. beş numaralı Winner Gets It All. E, Yavuz'um hakkında söylediklerim tamamen onun için de geçerli. E, çok formda ve çok istikrarlı bir at. Son koşusu yani bir kez kum koştu bu at. Yani kum pist biraz şaşırmış olabilir. Çünkü sürekli sentetik ve çimde koşan bir tay-, e, isimdi. E, ilk kez kuma çıktı ve çok başarılı bir dördüncülük aldı. Sonlarda çok güçlü geldi. Ben bu kez daha etkili koşmasını bekliyorum. E, kum pistte belli ki daha iyi olabileceğini düşündüler ve devam ettiler. beş numaralı Winner Gets It All için bu koşudan sonra kum pist performansları daha belirleyici olacaktır ama e, ben bu koşuda çok etkili bir performans ortaya koyabileceğini düşünüyorum. beş numaralı kalitesiyle beş numaralı Winner Gets It All'a şanslı. Daha sonra iki numaralı Palavan. E, şimdi tabii idman görüntüsü yok. E, kazandığı yarışı çok başarılıydı. Son koşudaki sekizinciliği tabii. Ondan sonra otuz dokuz günlük bir ara idman görüntüsü yok. Yani sağlıkla ilgili bir sıkıntısı olabilir. Onunla ilgili bir yorum yok. Bununla ilgili bir duyumunuz varsa, eğer bir sağlık sıkıntısı hakkında bir duyum olursa internetten veya bir yerden okursanız, başka bir yorumcudan dinleyebilirseniz, e, yazmayabilirsiniz. Ben, e, kalitesinden dolayı ve sağlıkla ilgili herhangi bir duyumum olmadığı için dördüncü sıradan şans vermeye, e, değer bulduğum bir isim iki numaralı Palavan. Yani zaten grubun en kaliteli atı diyebiliriz. Kazandığı yarışı mükemmeldi. Arası ve son koşusundaki düşük performansından dolayı ben de dördüncü sırada.
on bir numaralı Canan Hanım bomboş bir kilosu var. Kilosu artık iyice hafifledi ve etkili bir performans ortaya koymaya son derece yakın. E, rakiplerine göre çok büyük bir kilo avantajı. on kilogram çok büyük ve son koşuları formda. iki iki yarıştır. Gerçekten iyi performanslar ortaya koyuyor. Her an koşu kazanabilir e, bu kilosuyla. on numaralı Pro çok enteresan bir isim. Yani bir türlü hani e, isteneni veremiyor ama kalitesi de var. Yani kalitesi kesinlikle inkar edilemez. Ama bir türlü tam o istediğimiz, görmek istediğimiz eski Pro günlerine dönemedi. Kapalı kutu bir isim. Yarın ne koşacağını bilmiyorum. Ama kilosu bu kadar hafiflemişken ben e, her an ters bir yarış yapabilir. Yani böyle gelmiyor gelmiyor. İnsanlar vazgeçtiği anda bu at kalkar gelir. O yüzden on numarada Pro sürpriz şansını kesinlikle hak ediyor. altı numaralı Kuampo zaman zaman çok enteresan, çok ters, çok acayip koşabilen bir at. Yani buradaki atların geneli böyle. Koştuğu zaman inanılmaz koşan isimlerin bir araya geldiği zor bir koşu. on numaralı Kuampo'da etkili sprintiyle şans yaratacak bir isim diye düşünüyorum. sekiz numaralı Miss Defne e, Ankara pistini sevdi. Üzerinde de çok formlu bir Özcan Yıldırım var. E, formuyla bu koşuda da şanslı olacak. Lehine mesafede şanslı. Ve son olarak da yedi numaralı Hakim Şah diyeceğim. Bu at son kazandığı yarışında bir hafta önce yani inanılmaz yerlerden çıktı geldi kazandı. Hani nasıl çıktı oradan bilemiyorum ama mükemmel bir şekilde çıktı. Her at yapamaz. Çok başarılı koştu. Bu koşuda daha görmek lazım diyorum. Ee, yakın bir arayla koşuyor. Dezavantajlı ama son performansından dolayı bir kez daha değerlendirmek lazım. Değişik bir at. Bu koşuda sıralamam bir, üç, beş, iki, on bir, on, altı, sekiz ve yedi. Kalabalık tuttum. İsterseniz diğer iki tayı da e, ismi de yazabilirsiniz. E, dediğim gibi bu koşuda her şeye gebe bir koşu. Dördüncü ayak şartlı dört üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metre kum pistteki uzun mesafeli bir mücadelesi. Son koşusunda banko önerdim. Bir numaralı iz peşinde yine küçük ve misli kuponlarda, iki tekli kuponlarda tek olarak değerlendirilebilecek bir isim. Ee, ki uzun da bana göre son koşusunu çok fazla zorlanmadı. Ee, yine idmanda muhteşemdi. Yani bir önceki koşusunda izlediğim idmanla bu idman arasında bence neredeyse hiç fark yok ve çok iyi gördüğüm için ben bu koşuda da koşu kazanmaya en yakın isim olduğunu düşünüyorum. Ee, farklı bir isim, farklı bir e, tarzı olduğunu düşünüyorum. Bir numaralı iz peşinde tek olabilir. Tek ciddi rakibi olabilecek olabileceğini düşündüğüm kalitesiyle altı numaralı Grey Runner. O da uzun mesafelerde e, etkili performanslar ortaya koydu ve bu koşuda da bence şanslı. Vedat Abiş de bir avantajı. beş kiloda büyük bir avantaj. E, kalitesiyle ben tek ciddi rakibi altı numaralı Grey Runner olur diyorum. bir çizgi altı bu koşuyu geçebilirsiniz.
beşinci ayak on altı handikap dört yaşlı Arap atlarının bin dört yüz metre kum pistteki yarışı. Günün bankosu bana göre üç numaralı Sarraf Baba. Son koşularında çok ağır kilolarla çok başarılı performans ortaya koydu. İki kez üstü üçüncülükleri sonlarda çok güçlü gelerek e, idman görüntüsü tamamen rakiplerinden farklı. Kalite anlamında rakiplerinden tamamen ayrılan bir isim bana göre. E, ben üç numaralı Sarraf Baba'nın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Son koşu Maiden üç yaşlı Arap dişi taylarının mücadelesi olacak. Maiden'ın bölünen diğer kısmında zor denebilecek bir yarış ama belli başlı safkanlar ön plana çıkıyor Allah'tan. on numarada Sedoşcan'la başlıyoruz. Ee, sürekli iyi koşuyor, istikrarlı bir isim. Çalışmasında gayet sağlıklıydı. Müslüm Çelik idaresinde ilk şansı hak ediyor. Kaba kum pist performansında neler yapacağını merakla göreceğiz. on iki numaralı Şevat. Ee, bu at mutlaka kuponlarda olmalı. Ee, ilk yarışında, ilk ve tek yarışında çok büyük aksilikler yaşadı. Yani bir anda böyle tempo kaybedip tekrar kalkıp gelip üçüncü olmak her baba yiğidin harcı değil. Ee, soru işaretim şu: Sarraf Güntay, yani ikisi de tam bir çim orijini gibi gözüküyor. Hani kum pistte aynı performansı gösterebilir mi bilemiyorum ama idman, idmanda çok iyiydi. Yani idmanda fena görmedim atı. E, o yüzden on iki numaralı Şevat ikinci sırada. Yani eğer pedigree olarak da beni kumda göstermiş olsaydı, yani kumculuğunu göstermiş olsaydı Şevat'ı birinci at önerecektim. Ama e, ilk koşusu çok başarılıydı. Yani o kadar aksilikten sonra gelip böyle üçüncü olmak, ikinci olmak kolay iş değil. E, on iki numaralı Şevat şanslı. dört numaralı Elif Nurgül, e, Dede Seydo'nun anne kardeşi. Kum pistte daha etkili koşmasını beklememiz gayet normal bir isim. E, ilk yarışındaki üçüncülüğü gayet iyiydi. Yani fiziksel anlamda yani kesinlikle şartlı yarışlarda ve belki de kısa vadeye kadar zorlayabilecek bir tay bana göre. Dişler arasında özellikle Elif Nurgül. E, beğendim kumaşını, gerçekten güzel bir taya benziyor. Etkili bir performans gelecektir. sekiz numaralı Kandemir Gülü çok istikrarlı. dört yarıştır iyi koşuyor. Hani altıncı dördüncü diye bakmayın. Bu at e, istikrarlı koştuğu için bu tarz taylar e, bir anda patlama yapabiliyor. E, o şanssızlığı kırıp koşuyu kazanabilir ki son koşular içinde Kısrak Baba Emiroğlu, yani kum pistte daha etkili bir performans gelebilir ki çok azimli bir tay. Yani canını dışına takıyor, mücadele ediyor. Yani onu izlerken görebiliyorum. E, ben etkili bir performans gelebilir diyorum ve beş numarada S Esma idmanda beğen, tamamen idmanda beğenerek ve bir Berksoy temsilcisi olması dolayısıyla e, şans vereceğim bir isim olacak. E, bu koşulara sıralamam on, on iki, dört, sekiz ve beş olacak. E, bu şekilde tahminimi tamamlamış oluyorum. Yarın yine Cuma İstanbul tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videodan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. bin abone için de desteklerinizi bekliyorum. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.